Oto Çarşı Şubesi'nden herkese merhaba. Aracımız Toyota Corolla bir araç. Aracımızın şaselerinde düzeltme işlemi yapılmış. Bunlar ısıtılarak düzeltilmiş. Isıtma işlemini size göstereceğim. Isıtılıp nasıl düzeltilir onu göstereceğim size. Aracımızın şu bölümlerinde ısıtılmış görünüyor zaten. Kaynakla beraber ısıtılmış. Aynı şekilde burada kesme işlemi var. Panel bölümü kesilmiş. Yine sol şasemiz kaynak işlemi ısıtılmış şu bölgelerden. Şase şu bölümden ısıtılarak düzeltme işlemi yapılmış. Şasede herhangi bir boya yok ama ısıtılıp düzeltilmiş şase bu şekilde bırakılmış. Herkese teşekkürler.